Bakalım bugün ne gibi bir maceralar olacak. Evet, silahımızı alalım, Deagle'ımızı. Başka bir şey alamıyoruz zaten. Evet. Bugün biraz fevri oynayacağım. Kiralamayabilirim. Evet, önde Selim gidiyor. Selim niye durdun lan? Selim bir de durmak yakışır mı yavrum? Evet. Tamam, short geçmiş. Geçmemiş de olabilir ama. Nice vuruş. B B. Evet, üçüncü oyun olmasına rağmen henüz gerçek bir silah geçemedik. O yüzden bu el paramızı biraz idareli harcamamız gerekiyor. Malum pandemi var. Durumlar kötü yani, çalışamıyoruz. Şu şarteli indirim bari. Bu elektrik direği nereye gidiyor? Şuraya mı? Hmm. Burada doğalgaz var mı acaba? Sonunda gerçek bir silaha geçiş yapabildik ya şu oyunda. Şimdi ne yapıyoruz? Leblebi gibi ne avlıyoruz? Siz artık sorunun cevabını biliyorsunuz. Hmm. Demek öyle. Bu silahı alıyorsak gideceğimiz yer tabii ki de short yani. Evet. Bu silah tamı tamına e, bir lira kaçtı? otuz kuruş verdim. Evet, bir lira otuz kuruş. Siz de bir lira otuz kuruş vererek bu silaha sahip olabilirsiniz. İyi vurdum ha. Vallahi korktum ama. Güzel. O zaman bunlar B'ye girebilir. B, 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 B.
B. Oh, thank you man. Adam bize silah armağan etti ya. Fakirliğimizi gördü tabi. Normalde almam, kabul etmem yani böyle bir şey ama durumlar çok kötü bu aralar. Sahneler kapalı, müzik yapamıyoruz. Evet, silahımıza geçiş yapabildik. Sevgili arkadaşlar, bir de bomba falan kurarlar diye bir tane de kit aldık. Çözümlemek için. Normalde ben midde duruyorum da Selim'le oynayınca Selim midde duruyor. Ben de kırmak istemiyorum. Ha, sonra ölüyor. Sonra ben niye öldüm? E, ölürsün tabi. Ulan nasıl vuramadım lan? Oo, ulan var ya çok şey oynadım ha. Korktum yani bak oynarken. Vallahi korktum. Ben gidiyorum abi.
Ellerinde silahlar. Tam üstlerine geliyorlar. Dedem diyor sevdiceğim sen şöyle bir çekil. Böyle bir geliyor. Şöyle bir dikeliyor. Sonra ta topuk direkt kaçıyor.
Vallahi on altı canım var, ölemem. Silahımı daha yeni almışım. Ama ha. Lan, sonunda şu yazı çıktı ya. Bayağıdır çıkmıyor daha yazı. Ama A W P'm yoktu o yüzden. Selim yine midde mi duracak utanmadan? Ey Selim ey. Ben durayım da şuradan birini indirin bari ya. Ya biz bu A W P'yi tam oynuyoruz ya. Lan çekil lan, öleceğiz lan burada. Niye? Bak yine o yazı. Bak ya. Abi bak boşa demiyorlar. A W P'yi ver arkana yaslan ya. Bitti bu kadar bak. Abi özenti olmayın. Hepiniz dürbünlü silah almışsınız ya. A W P ise vururuz. Bilmiyorum ki. Vallahi buraları var gibi ama. Ve şimdi size biraz buranın tarihinden bahsedeyim.
Hmm. Burası Viyana'da bulunan gerçek bir e, sokaktan esinlenerek yapılmış bir yer.
Ziya!
bin dört yüzlü yıllarda sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. bin dört yüzlü yıllara dayanıyor buranın mimarisi.
Ziya!
Tabi o zaman oralarda terör olayları falan çok olduğu için böyle yazılar falan, bak mesela ne diyor? Ee, Arapça bilen var mı bilmiyorum ama Palais de la Kasbah diyor.
Ziya!
Misafirimiz var buradan. Başka? O kadar mıydı? Tamam. Evet, paramız kalmadı. Yine fakirleştik. Bunlardan bir kişi kimse de bana şimdi silah atmaz ki. Ya sen nesin ya? Lan helal lan sana. Valla çok iyi ya. Hiç at da demedim ha. Böyle suratına baktım masum masum. Kıyamadı herhalde. Dedi ben bunu atayım. Şu bir. Hmm, iyi. Evet, burası da bizim mahalle arkadaşlar. Ee, biz şu ikinci katta oturuyoruz. Bir, ikinci katta biz oturuyoruz. Anne! Silah atsana aşağı. Eyvallah. Evet, bu arabada yazdık burada. Bu buradaki arabaların hepsi Mercedes ha. Bak şu değil. Girelim ya. Gir gir. Gir gir gel. Ama siz de atsaydınız iyiydi be. Öyle atlamayacaksın işte. Beni bekleyeceksin. Oğlum bak kafana sıkacağım şimdi ha. Lan çekilin lan. Şimdi kesin arkadan birisi dolaşır ya. Bir tane zeki vardır mutlaka. Her zeki şuradan bir tane dolaşıyor. Ha, bizim adam oradaymış. Tamam. Aya benzer yüreğim. Kardeşim bu arabanın sahibi kim? Bu arabayı çekin buradan. Ne bu? elli sekiz yetmiş beş. Çek arabayı oğlum.
Elli sekiz yetmiş beş, çek arabayı oğlum, çek.
Senin okuduğun mektebin amına koy.
Oynarız. Hani size üç yüz lira da harçlık. <laughs> Bu inşaat var ya, yıllardır böyle ya. Kim lan buranın müteahhiti? Bitirememişler hala. Bambaşka bir şehir var. Arka sokaklarda. Bakalım buradan biri rushlıyor mu? Yok. Ama short'tan kesin birisi rushlar. O yüzden onu yakak şimdiden. Ay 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 gitme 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 kız. Hı. İşte bak bu taktik var ya. Ay lan tünelde tünelde. Kardeş bizde para ortaya konur. Herkes gerektiği kadar alır. Anladın mı? Öyle zırt pırt bir şey isteyip olmaz yani. İhtiyacın kadar alacaksın. Bas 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 bas. Hadi Rıfkı hadi. Atla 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 atla. Lan bir yerin kırılmasın ha Selim. Dikkat et bak. Yenge sonra bizi döver yani. Bas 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 bas. Haydi. Kuruyorum. Neydi şifre? yedi üç beş beş altı sıfır sekiz. Tamam. Hadi bakalım. Hadi. Hmm. Ne oldu lan? Selim A W P istiyorsan para biriktir al diğeri. <laughs> Ay, Allah razı olsun diyor. Evet, long rushlayacak olan var mı bakalım. Hangi keriz long rushlayacak? Hemen bakıyoruz. Gelsin. Geliyor. Hop. Bir kişi daha var mıdır? Bence bence yoktur. Şimdi size bir taktik daha söyleyeceğim. Şimdi herkes A'ya basınca bu lower'dan insanlar geçiyor tünelden. Burası kaçak yapı. Buradan atlayıp lower'dan adam vurmaya çalışıyorlar. Ee, onu engellemek için buraya zoom açıyoruz. Ve bekliyoruz. Artık kaç gün bekleriz bilmiyorum ama bir müddet bekliyoruz işte. Sonra herkes ölünce bana bahane buluyorlar işte niye gelmedin falan diye. O yüzden beklemek çok da şey değil. Hani Longa flash atın da açayım be. Tin. Aa, vuramadım. Vuramadım. Çık çık çık. Vuramadım. Ulan kim sıkıyor lan buraya? Ana. Selam, tanışalım mı? Adınızı öğrenebilir miyim acaba?
Faruk. Tabii bu da bir seçim biçimi.
Teşekkür te- teşekkür ederim. İyi günler. Teşekkür ederim. Hodor!
Hodor? Hodor.
Hodor mefta ya. Hodor öldü. Hmm, bak. Bak bu da güzel hareket ha. Evet, yirmi dokuz kişi vurduk. Resmen yani var ya. Temizlik yaptık ya. Yani şu mahalleyi temizlesem bu kadar kir çıkardı anca. Tamam. Tamam. Mid'den ölecekmiş, A W P'mi alacakmış. Ya öyle bir şey mümkün olabilir mi ya? Şimdi B'ye gireceğiz. Ben muhteşem bir smoke atacağım şimdi. Sonra girmiş olacağız işte. Gir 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 gir. Oğlum burası, bu belediye çalışmıyor herhalde, buranın belediyesi. Her yer çöp, kir. Şunları bir boyayın şu evleri ya. Yani yıl olmuş iki bin yirmi bir hala pasaklı pasaklı. Allah Allah, ne kadar kötü ya. Tamam. Tamam Selim, aynen açtın long aynen. Bak şu an aa açtı lan. Helal lan. Helal lan. Oğlum adam açtı, daha ne bakıyorsun? Selim bayağı iyi info verdin ya. Yalnız var ya Selim, senin de öğretmenler günü kutlu olsun ha. Bize kabbeli öğrettin. Helal olsun. Evet, beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Allegro sizleri seviyor.